Değerli bakanlar, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün hizmete alınacak İktisadi İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı O E C D'nin İstanbul Merkezi'nin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Aranızda bizzat bulunamasam da video mesaj yoluyla da olsa heyecanınızı paylaşmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye altmışıncı kuruluş yıl dönümünü geride bıraktığımız dünyanın önde gelen otuz yedi ekonomisinin üye olduğu O E C D'nin kurucu üyelerindendir. Küresel Ekonomi İdaresi'nin temel sütunlarından biri olan O E C D'nin bir merkezinin Türkiye'de tesis edilmesini arzu ediyorduk. Berlin, Meksika, Tokyo ve Washington'dakilere ilaveten İstanbul'umuzda faaliyete geçecek merkezin inşallah başarılı çalışmalara imza atacağına inanıyorum. İstanbul'u Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası örgütler bakımından merkez haline getirme hedefimize de böylece bir adım daha yaklaşıyoruz.